Depremlerden sonra depremin şiddeti derecesinde ayet ve sureye bakıp yorumluyorlar ya şeyh. Bunun mevzusu nedir ya? Geçin Allah aşkına. Ya Kur'an acayip bir kitap. Evet, matematiksel bazı şeyler var. Tanrı'nın imzası diyebileceğimiz sayılarla ilgili olaylar var ama bunun cılkını çıkarmamak lazım artık. on dokuzdan bahsetmedim canım. on dokuz değil yani, ne bileyim. Af kelimesi ceza kelimesinin tam iki katı olarak kullanılıyor mesela. Gün kelimesi tekil halde üç yüz altmış beş kere kullanılıyor. Bunun gibi bir sürü şey var. Sayısal. Bir kısmını okuyayım. Ay, ay kelimesi Kur'an boyunca on iki kez geçer. Gün kelimesi tekil halde üç yüz altmış beş kez geçer. Günler çoğul halde otuz kez geçer. Şeytan ve melek kelimeleri eşit sayıda seksen sekizer kez geçer. Dünya ve ahiret kelimeleri eşit sayıda yüz on beşer kez geçer. İman ve küfür kelimeleri eşit sayıda yirmi beşer kez geçer. Adalet ve zulüm kelimeleri on beşer kez geçer. Güneş ve ışık kelimeleri otuz üçer kez geçer. Allah'ın de kul hitabı ile melekler, insanlar ve cinler için kullanılan dediler, kalu kelimesi eşit sayıda üç yüz otuz ikişer kere geçer. Daha bunun gibi bir sürü şeyler var Kur'an'da arkadaşlar. Şimdi.